Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Biliyorsunuz ki dün SPK bülteni yayınlandı ve Trabzonspor'un bedelli sermaye artırımına onay verdi. Bedelli sermaye artırımını %111 olarak gerçekleştirmişti. Bugün de bedelli sermaye artırımı, yani Rüçhan hakkını kullanma tarihlerini ve bir nominal payın kaç lira üzerinden değerlendirileceğini duyurmuş oldu. Şöyle baktığımız zaman pay sahiplerinin ellerindeki payların %111 oranda yeni pay alma haklarını bulunmaktadır. Ayrıca yeni pay alma hakları izahnamede belirtilen esaslara uygun olarak 12. ayın 28'inden, yani 3 gün sonra pazartesi gününden 1. ayın 11 tarihleri arasında 15 gün süreyle kullandırılacaktır arkadaşlar. Ayrıca yeni pay alma hakları, yani Rüçhan hakkı kullanımında bir payın nominal değeri 1 Türk lirası olup, yani bir adet bir pay nominal değeri olan 1 Türk lirası üzerinden satışa arz edilecektir. Ayrıca yeni pay alma haklarının kullanılmasından sonra kalan paylar 2 iş günü üzereyle nominal değerden düşük olmamak üzere Borsa İstanbul AŞ 1. piyasada oluşacak fiyattan halka arz edilecektir. Bilginiz olsun. Trabzonspor'a da hayırlı olsun. Bedeli sermaye artırımını biliyorsunuz. Dün kabul edildi. Pazartesi günden itibaren de Rüçhan hakkını kullandırmaya gidiyor. Kamu aydınlatma platformunda detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.